Haftaya söyleyelim mi tek tek? Evet. Şimdi ben göstereceğim. Siz söyleyin sesini. Şimdi sırada I demeyeceğiz. Şimdi bir seyredelim bakalım hikayesini.
Düdük. Doğukan'ın babası şehirden gelirken ona bir düdük getirmişti. Doğukan düdüğünü arkadaşlarına gösterdi. Hepsine birer kere öttürmeleri için izin verdi. Gerçekten de güzel bir düdüktü. Sesi çok gür çıkıyordu. O gün akşama kadar Doğukan düdüğü ile oynadı. Arkadaşlarının oyunlarına katılmadı. Fakat nasıl olduysa birden düdük elinden dereye düştü. Sular düdüğü alıp götürdü. Doğukan ağlaya ağlaya eve gidiyordu. Onu Dilek gördü. "Neden ağlıyorsun?" diye sordu. Doğukan için çekerek, "Düdüğüm dereye düştü," dedi. Onların konuşmasını duyan Durmuş dede, "Bunun için ağlanır mı Doğukan? Gel sana güzel bir düdük yapayım," dedi. Doğukan ağlamayı bıraktı. Ama Durmuş dedenin dediklerine de inanamadı. "Gerçekten mi?" diye sordu heyecanla. Durmuş dede düdük yapmaya başlamıştı bile. Önce ince bir söğüt dalı kesti. Dalın bir ucunu baş parmağa benzer bir şekilde yonttu. Tam arka tarafına kert yaptı. Düdüğün boyuna göre dalı kısalttı ve itina ile kesti. Daha sonra dalı avucunda yuvarlayarak söğütün kabuğunu çıkardı. Geride kalan odun parçasını kert yerinden aşağıya doğru yonttu. Çıkardığı kabuğu yerine taktı. Çocukların şaşkın bakışları arasında söğüt dalını dudaklarına götürdü ve üfledi. Dal uzun uzun öttü. Düt, düt. Doğukan neşeyle "Yaşasın!" dedi. "Bu düdük benimkinden güzel ötüyor." Dilek, "Durmuş dede," dedi. "Bana da düdük yapar mısın?" Durmuş dede, Dilek'e düdük yapmak için yeni bir dal parçası aldı eline.
Yapmaya çalıştım. Sanki.
Ne yapmaya çalıştın?
Dedik ama yapamadım. Aa, biz de var bu hikayede. Biz de anlıyoruz.
Elveda gezmeyelim kızım hadi. Çabuk yerine. Çabuk.
Ağacın dalından hoplayarak atladı. Dan da dan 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 seslerinin geldiği dere kenarına koşar adım zıpladı. Dan da dan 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 dan. Dikkat dikkat! Duyduk duymadık demeyin. Köyümüzde bir orkestra kurulacak. Katılmak isteyenler çalgısını alıp hemen kayıt odasına gelsin. Dan da dan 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 dan. Hızlı koşmaktan dili dışarıda kalan Dıdı heyecanla kalabalığı geçip davulun yanına geldi. Duyduklarına inanamıyordu. Sonunda müzisyen olabilmesi için iyi bir fırsat çıkmıştı karşısına. Dıdı hızlı adımlarla eve gitti. Dolabını açtı. İşte dostum dediği udu oradaydı. Udunu alıp müzisyen olma hayalleriyle kayıt odasına doğru yol aldı. Davul bütün ormanı dan da dan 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 sesleriyle inletiyorken Dıdı kayıt odasının önündeki kuyruğa daldı. Kimler yoktu ki kuyrukta? Ördek darbukasıyla, dana mandoliniyle, deve de düdüğüyle sıradaydı. Beklenen an gelmişti. İşte artık sıra Dıdı'daydı. Tavşan Dıdı'ya adını soyadını sordu. Dıdı öyle heyecanlandı ki heyecandan titreyerek diyebildi. Çevredeki bütün hayvanlar önce kahkahalarla güldüler bu duruma. Ardından da başladılar Dıdı'yı taklit etmeye. Hadi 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 hadi. Dıdı udunu alıp üzüntüyle oradan uzaklaştı. Dedesinin yanına koştu. Olanları mırlıya mırlıya anlattı. Dedesi Dıdı'nın başını okşayarak "Müzisyen olmak için çok emek harcamalısın Dıdı. Çok emek harcadığındaysa bütün orman sana gülse de kahkahalarla dönüp bakmazsın onlara," dedi. Dıdı dedesinin bu sözlerinden sonra başladı udunun tellerini tıngırdatmaya. Dıdı
Davul çaldı dan da da dan, udumu aldım heyecanla daldım dan da da dan. Dı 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 dı. Ördek dana ve deve güldüler sesime. Ördek dana ve deve güldüler sesime.
Annem diyor ki videoda sen görünmüyorsun diyor. Neyse.
Bir gün dedem olmasa ne yapardım ben dostlar? Bir gün dedem olmasa ne yapardım ben dostlar? Ne yapardım ben dostlar?